Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz yeni bir izleyene özel kahve falımıza. Şimdi sizler dileğinizi tutun, niyetinizi belirleyin. Ben de fincanın dış kısmını bir e, yorumlayayım. Gidip gitmeme konusunda herhangi bir durumda çağrıldığınız yere ya da ait olduğunuz yere gidip gitmeme konusunda tereddüttesiniz. Bu bacak ağrısına sebep olabilir. E, şimdi bir yere çağrılıyorsunuz diyelim, tamam mı? E, gitmek istiyorsunuz, bir yandan da istemiyorsunuz. Bir böyle git gel yaşarsınız. Orada bir topuk dikeni, birden bir bakarsınız topuklarınız ağrıyor ve e, varis, hani varis ağrısı olur ya, aynen öyle bir ağrı gibi. Gelip geçicidir bu ama e, sürekli aynı duyguyu yaşarsanız tabii sonrasında kalıcı olabilir. Ona dikkat edin. E, bir saniye, şuradan bir kalem alayım. Bakın şurada bir yüz ifadesi var. Saklanan, gözlük takan. Bunların hepsi e, anlam olarak görmek istemediğiniz, yorumlamak istemediğiniz, konuşmak istemediğiniz insanlar ve durumları işaret ediyor. E, neden, niçin uzaklaştığınıza dair e, sebepleriniz. Şöyle bir bakalım. Haklılık paylarınız var. Ee, bir file de benziyor. Saklanmış bir fil görüyorum. Hani geç şey bir soru var ya, diyor ya, bir dolaba fil kaç şekilde saklanır mı ne girer, öyle bir soru vardı ya böyle bir aralar. Böyle bakın filin hortumu, fil böyle yere çökmüş gibi de duruyor komplesinde. Yani böyle ağırlaşmışsınız, yerinizden kalkmak istemiyorsunuz. Böyle yerinizde dinlenmek, bedeninizi dinlendirmek, böyle hücrelerinizin her birini hissetmek ve kendinizle biraz kalmak. Belki de e, keyfiniz mi yok, haliniz mi yok, birilerini mi görmek istemiyorsunuz? Ama çıkıyorsunuz, bakın çıkmak durumundasınız. Bunu da çok iyi biliyorsunuz. Evet, fincanımız yine kurumuş ama olsun, hissiyatı önemlidir. Şimdi şöyle şu kısmı bir konuşalım. Adım adım, bak böyle adım adım derler ya, tırnaklarımla kazıyarak geldim. Adım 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 çıktığın, çıkacağın e, görünüyor. Bir S harfinin ağırlığı var üzerinde. Yani bu illaki kötü niyetli bir ağırlık olmayabilir. İsminin içerisinde S olur, bir şey olur ya da gitmek istediğin, istemediğin yerin isminde S olur. E, o, o yeri istemiyorsundur. Yani bu illa ora kötüdür, o insan kötüdür manasında değildir. Öyle herkes için de öyle düşünmeyelim. Bir A harfi var geçmişte, bakın aklınızda takılı kalan, size enerjisini yolladığı için de enerjiniz düşüyor. O yüzden şimdi milyonlarca enerjinin içerisindeyiz, böyle enerji dalgalarının içerisindeyiz. Görünmeyen o kadar insanın enerjisini attığımız adım yollarda yürüyoruz. Bizden, bizimle beraber yürüyen yüzlerce insan var. O yoldan geçmiş yüzlerce insan var.
Otobüse biniliyor, bir insanın kalktığı yere oturuyorsun hemen, işte birinin dokunduğu yere dokunuyorsun gibi gibi gibi. Oralardaki enerjiler direkt sana geçiyor. Bu sizi korkutmasın. Sadece e, böyle gö- onlarla ilgili araştırma yapın ve kendinizi koruyun. Hani e, birazcık daha dikkat ederseniz enerjiniz düşmeyecek. E, şimdi bak, birilerinin böyle konuşması, ağzını açmış olması senin hiç hoşuna gitmiyor. Hep birileri bir şey isteyecek gibi düşünüyorsun. Hep çevremdekiler benden bir şey isteyecek. Aa, yerimden kalkarsam bir şey isteyecekler. E, dur biraz yatayım da kimse bir şey istemesin. Dur evime kapanayım da kimse bir şey istemesin. Şey gibi yani, <laughs> benim durumum gibi falan yani. Kiminle konuşsam, kiminle otursam, kiminle kalksam kahve içelim mi? <laughs> Şimdi şey diyeceğim, zıkkım içelim mi falan. <laughs> Kahve içelim mi? Yani e, hadi fal bak gibi olmuşsunuz, anladınız mı? Biraz öyle olmuş. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki yani öyleyse onunla ilgileniyorsan onu yapmak zorundasın. Hayır, değil. Kimse bir şeyle ilgileniyor diye, kimse işte anne diye, kimse baba diye, kimse çocuk diye, kimse işte öğretmen diye İlla ki o mesleğin, o işin gerekliliklerini böyle her dakika herkese sınırsız, ücretsiz hizmet sunacak diye bir durum yok. Öyle bir kural yok. Kimse kimsenin kölesi, işçisi değil. Bunu da siz belirleyeceksiniz. Hoşunuza gitmiyor mu? Birisi mesela biri sana e, diyor ki işte gel şunu yap, hadi buraya gidelim. Ya istemiyorum, canım istemiyor. Hadi gel gel, hadi gelsene ya, hadi gidelim ya, istiyorsun. Bak böyle zamanlar da olur. Buradaki hissiyatı konuşuyoruz. Ben burada hikaye anlatmıyorum, onu da söyleyeyim. Şimdi bakın, öyle zamanlar yaşarsınız ki depresyondayken yerinizden kalkmazsınız. Çok sevdiğiniz bir dostunuz gerçekten çıkarsız bir şekilde sizin enerjinizi yerine getirmek için sizi dışarı çıkarır, temiz havaya çıkarır, gezelim der. Ama e, bunun ayrımını yapın yani. Öyle çıkarsız bir e, yakınınız, dostunuz, kardeşiniz, anne babanız, eşiniz, çocuğunuz, onlara evet kucak açın ama biliyorsun ki o insan sana bir lokma ekmek verecek, karşılığını bekleyecek. Ha senin iyi gününde yanın, şey kötü gününde yanında hemen karşılığını alacak. Öyle biri ise tabii ki oradaki tavrın çok önemli. Seni hasta eden bunlar olmuş. İnsanların sürekli senden bir şey istiyor olma ihtimali seni rahatsız ediyor. Bazen sokaklarda görürüz kim suratı asık, kimseye gülümsemeyen insanlar. Onlar çok çok bu, bu tür şey yollardan geçmiş insanlardır. Onları yadırgamayın. Büyük bir çoğunluğu öyledir. Bak dönüyorsun. Bak tam arkasından gidiyorsun. Hadi boynun bükük. Bir daha böyle ağzını açmış. Burada da sinirli, bak ellerini bağlamış. Böyle çiçek yapmış. Ayakta kollarını bağlamış. Sürekli sana hesap soran, sürekli sinirli kişiler var. Bunlar senin değişim dönüşüm sürecine çok katkı olacaklar. Seni böyle yenilenmeye itecekler. Karşına bir işaret çıkacak ve e, o kapının anahtarı senin e, Böyle uzanırken, dinlenirken birden aklına gelen şeydir. Anladın mı? Aa, bunu yapayım. Hani birden buldum dersin ya, işte bu dersin, kalkarsın. İşte kalk onu yap. Yaradan sana onun kalbine ilham ediyor ve diyor ki kalk bak seni kurtar. Seni bu şekilde kurtarabilir. Yoksa sana gökten e, sandıkla para ya da altın gönderilmez ya da gökten sana işte eş gönderilmez, çocuk gönderilmez. Çaba, gayretle beraber karşılığı verir ve e, gayreti eden kuluna da fazlasıyla verir. Çalışan kişiye, yani yerinde oturan kişiye, üzülen kişiye değil tabii ki. Orada şükredip nimeti arttırmak da söz konusu. Burada bunu yapın lütfen. Gün içerisinde bunu yapın, olur mu? Çok, bugün çok güzel şeyler olacak diye bir söyleyin. Bugün çok güzel şeyler yaşayacağım. Bugün hangi mucizeler bana hazırlanmak için geliyor? Deyin yani. Bunu yüzlerce kez söyleyin. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla geliri söyleyin. Bu fincan sahiplerinin buna inanılmaz ihtiyacı var. Evet, bak yine koluna bir kuş, şurada görüyor musun? Kolunu uzatmışsın. Burada haberler geliyor. E, ağzın açık kalıyor. Bak görüyor musun? Ağzın açık kalıyor. Sevinç içinde bir haber ama birazcık da tepki veriyorsun. E, burada biraz sana işaretler, çevreni değiştirmen konusunda e, e, mesajlar veriyor. İşaretler bunları gösteriyor diyebilirim. Babaya ya da anneye, birine ya da ikisine çok büyük öfke kusacaksın. E, oturup bir ortamda bunlardan bahsedebilirsin. Yüzlerine bahsetmeyecekmişsin gibi duruyor. Şurada bir yıldız var. Çok güzel. Şimdi bu anneyle babayla ilgili travmalarınız ortaya çıkacak, nüksedecek ve nefret ettiğinizi fark edeceksiniz. Hiç alakası yokken belki sözlerinizden pişman olacaksınız. Öyle görünüyor. Ama böyle içinizde ne varsa böyle çocukluğunuza dair sanki içinizden atacağınız, tabiri caizse kusacağınız bir sürü söz görünüyor burada. Bunlar tabii ki biraz e, söylemeniz gerekiyor demek ki. Ya da işte hani başka birine söyleyeceğinize sonrasında, çünkü içinizde vicdan azabı çekeceksiniz. Başka birinize, yani birine, yani kardeşinize, eşinize, kimine, sevgiliniz varsa, sevdiğiniz kişi varsa, beraber olduğunuz kişiye söyleyeceğinize oturun böyle bir odaya kapatın kendinizi, alın anne babanızın fotoğraflarını ya da telefonunuzdan açın, onlara her şeyi söyleyin. Yani sonra da af dileyin, sonra barışın ya da barışmayın, önemli değil ama e, burada yakınlarınızdan birine bunları söylerseniz siz unutacaksınız, affedeceksiniz, temizlenecek. Çünkü anlatıp ağlayıp kustuğunuz için o kötü durumları siz rahatlayacaksınız ama bu sefer karşıdakine yüklenecek burada. Karşıdaki bu sefer sizi her gördüğünde aha yine başlayacak. Ne güzel dedim. Aha yine başlayacak. Aha da yine başlayacak. <laughs> E, işte şimdi böyle Bizim buralarda Ant- Antalya'da şey derler, ne? Kız, kız ne örüyorsun gari? Sonra ya böyle her memleketin, her şehrin farklı farklı hani lehçelerinin bile e, farklılıkları var. Yani her e, ilçede ilçeden ilçeye bile değişiyor, onu söyleyeyim. Artıları eksileri oluyor, üstüne ekleniyor, çıkarılıyor. Bir bakıyorsun işte ben de biraz şey oldum değil mi? Her nereye gitsem konuşmam oraya göre. Aha, ahan da böyle. Şimdi burada e, söyleyeceğim şey bunlardan ibaret. Kendinizi biraz e, rahatlatacak şeyler bulun. Bakın topraklanamıyorsanız gidip ayaklarınızı toprak e, toprağa koyup da işte yürüyüp de bir şekilde atamıyorsanız evde tuzlu su yapın. Mutlaka yapın çünkü burada eğer yapmazsanız büyük bir patlama yaşayabilirsiniz. Bu da uyarıdır. Fincanları uyarı için dinliyorsunuz. İnşallah patlama olmaz. İptal, iptal, iptal deyin. Üzerinize alınmayın ama böyle şeyler yaşıyorsanız, fincanın başından beri bahsettiğim tarzda şeyler yaşıyorsanız bunları dikkate alın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.